Saçlarına yıldız düşmüş, koparım annem. Ağlama, saçlarına yıldız düşmüş, koparım annem, ağlama. Gel arkadaşım gel. Bugün gayet net, takır tukur bir ders işleyeceğiz. Cuppa cuppa oturacaktır yani aklınızda. Soru şeklinde ne istenildiğini, neden istenildiğini, ne zaman istenildiğini belirtmeyi öğreneceğiz. Bugünkü dersimizde soru sorar iken do ve does'ın yardımcı kelimeler olduğunu belirtmekte fayda var. Evet, do kelimesini cümlenin başına yerleştirdiğimizde bir soru soracağımızı zaten belli etmiş oluyoruz. You want money, para istiyorsun. Do ise zaten soru anlamı kattığı için do'yu başına koyup you want money ile sonlandırdığımızda do you want money olmuş oluyor. Ve bu da para istiyor musun anlamına gelmektedir. Aynı zamanda fiil cümlesinde deneyelim. They want to run. Do they want to run? We want to sit. Do we want to sit? You want to hug me. Do you want to hug me? Anladığınız ve gördüğünüz üzere do cümlenin başına getirdiğimiz takdirde cümleye soru anlamı katmış oluyoruz. E peki he ve she cümlesinde nasıl oluyor? Bu dersimizde de do, does oluyor. Yani cümlenin başına does kelimesini getiriyoruz. Does she want money? Does he want to punch me? Does he want to cry? Does she want to play with me? Does he want to talk with me? Diyelim ki koşmak istiyor bir insan ve bizim de merak ettiğimiz şey onun ne zaman koşmak istediği veya konuşmak istiyor veya para istiyor. O zaman cümlemiz aynı kalıyor. Do you want to run? Do you want money? En başına when'i ekliyoruz. Yani ne zaman anlamına geliyor. Bu fiili ne zaman yapmak istediğini merak ettiğimizi belirtmiş oluyoruz. Yani do you want to run, koşmak istiyor musun oluyor ama diyelim ki koşmak istiyor ve biz ne zaman merak ediyoruz? When do you want to run? Mesela şey gibi, çıkalım mı? Çıkalım. Ne zaman çıkalım? Veya bir insan bana geldi, çıkmak istiyorum dedi. Ben de ona dedim ki tamam, ne zaman çıkmak istiyorsun? Yani bir insan bana geldi dedi ki I want to run. Ben de ona dedim ki when do you want to run? Yani cümlenin en başına when'i ekliyoruz ve o kadar. Aynı şekilde cümle mantığı olarak aynı when yerine why getirdiğimizde, yani why kelime olarak why kelime olarak anlamı olarak neden demektir. Neden koşmak istiyorsun? Why do you want to run? Why do you want money? Bir örnekten bahsetmiştik. I want money. Sevgiliniz size para vermiyor yeterince. Siz de I want money, birazcık da bana ver ya de dediniz.
Sevgiliniz de size dedi ki why do you want money? Sevgim sana yetmiyor mu? Why do you want money yani? Bir de şimdi bu mu çıktı tarzında. Kendi size size neden bu şeyi istediğinizi veya neden bu eylemi gerçekleştirmek istediğinizi size soru veriyor. Hemen kısa bir özet. Do ile cümlemizi başlatıyoruz. Do you want money? Do they want money? Does she want money? Does he want money? Ne zaman istediğini sorarken aynı cümleyi alıyoruz. Başına when getiriyoruz. When do you want money? When does he want money? When does she want to play with me? Gibisinden ve sonradan da when'in yerine why getiriyoruz. Neden bunu istiyorsun? Neden bunu gerçekleştirmek istiyorsun? Gibisinden karşı tarafa bunu sormuş oluyoruz. E peki ya ne isteyip istemediğini bilmiyorsak, doğrudan ne istiyorsun, ne yapmak istiyorsun demek istersek what ile cümlemizi başlatıyoruz. Ne demektir. Do you want? İstiyor musun? Ne istiyorsun? What do you want? What do you want? What do they want? What do we want? What do I want? What does she want? What does he want? Fiil cümlesinde fiili belirtmediğimiz için yapmakı çeviriyoruz olduğu gibi. To do, nasıl koşmak to run ise, sarılmak to hug ise, yapmak da to do'dur arkadaşlar. Yani what do you want to do diye ekliyoruz. What do you want'tı? Ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun ise what do you want to do? What does she want to do? What does he want to do? Karşılıklı yapılan fiillerde what do you want to do with me? What do you want to do with them? What does he want to do with us? Gibisinden cümle yapıları oluşmaktadır. Bakın nasıl zaten cümle yapılarını öğrendiğimiz için ilk üç derste temeli sağlam attığımız için bu gibi konuları çok rahat bir şekilde aktarabiliyorsunuz kendinize ve cümle kurabilme yetinizi dediğimiz gibi. Yahu Colgate'i masada unutmuşum ya. Arka taraf! Yahu biriniz de uyarmıyorsunuz beni ya. Colgate'in masamda ne işi var ya? Ya ben normalde bunu buraya koyuyorum ya. Arka taraf bakın. Yani ben arkanızdan gıyabınızdan sizin hakkınızda ne kadar iyi konuşuyorum ya. Öğretmenler toplantısında, veli toplantısında, müdürümüze, sizin hakkınızda hep sizi savunuyorum ya. Yahu bir insan hocam Colgate'i masanın üstünde bırakmışsın demez mi ya? Bakınız gerçekten yani beni üzüyorsunuz arka taraf, bu tarz şeyler yapmayınız ya. Hani biz burada hani birbirimize sahip çıkıyoruz ya. Lütfen ya.
Neyse. Cümle kurabilme yetiniz dediğimiz gibi bir hayli genişliyor. Açıklamayı yine okuyorsunuz. Açıklamada genel bir özetle birlikte örnekleriyle sizlere belirtiyorum. E, hocam daha günleri bilmiyoruz. E, daha haftaları, ayları bilmiyoruz. Önemsiz yani bir insana ne istediğinizi belirtirken ayları ezbere bilmeniz gerekmiyor. Önce biz bir baba konulardan başlayalım. Geriye kalan her şey takır tukur işleyecek. E biz baba konulara gelene kadar kafamız fazla karıştırılıyor. E baba konulara gelene kadar İngilizceden pes ediyoruz zaten ya. Üstüne bir çatı altında gramer kurallarıyla yüklüyoruz, aşılıyoruz evlatlara. Sonra efendim niye bu insanlar iki kelimeyi bir ara... İki kelimemden biri sensin, düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen, inanmazsın ki deli dersin. Dikkatim dağıldı. Sonra bu insanlar niye iki kelimeyi bir araya getiremiyorlar ya? Öz bir ders oldu. Ee, açıklamayı tekrar okuyunuz. Arka taraf erkenden çıkabilirsiniz. Kusura bakmayın birazcık sizden çıkarttım. Ama yani Colgate'le yapıştırıyorum ya. Hani her çıkarttığımda havanın suratıma vurmasıyla yanma hissi geliyor ya. Şu an yanıyor mesela. Aa, harbiden yanıyor.